Merhaba, yeni bir videomuza karşınızdayız. Bugün değişik bir aleti deneyeceğiz. Bunu bir arkadaşımızdan ödünç aldık. Bu gördüğümüz bir elektrikli bir makine. İçinde, yani bu makinelere genelde çay makineleri deniyor, çay otomatları deniyor ama aslında çok küçük modifikasyonlarla bunlarla gayet güzel bira yapmak mümkün. Şimdi bu makineye bir beraberce bakalım. Ee, şu gördüğünüz bir elektrikli bir kazan. Kazanın içinde bir paslanmaz çelik e, özel süzgecimiz var. Böyle bir mesh tun gibi bir özelliğine bundan kazanıyoruz. Ee, sanki brew in a bag, yani torba bira yapar gibi. Fakat burada bir torbaya bağlı değiliz ve bir paslanmaz çelik süzgeç kullanılmış. Kazanımızın içinde e, elektrikli rezistansımız var. Isıtma amaçlı kullandığımız rezistansımız var. Bundan çıkan, biz üzerindeki bunun elektrik ayarını kullanmamış arkadaşımız. E, direkt <clears throat> elektrik bağlantısı bir röle sistemine gidiyor. E, termostat var. Termostattan alınan, termostattan çıkan probe kazana bağlı. Probe sıcaklığı ölçüyor. Ondan sonra termostat elektriği açıp kapatıyor şu röleyle beraber ve kazanın ısısı, sıcaklığı böylelikle kontrol ediliyor. Şimdi beraberce bu makinede bir tam tahıl bira yapalım. Öncelikle suyumuzu dolduruyoruz. on iki litre su alıyoruz. Üçüncü dört litremiz ve on iki litre oldu. Şimdi ısıtmayı açıyoruz. Isı sensörümüzü takalım. İçine sallıyorum. Elektriğimizi açıyoruz. altmış dört dereceye ayarlı. altmış dört dereceye gelene kadar ısınacak. Daha sonra röle, daha doğrusu termostat sinyali yollayacak ve ısıtma duracak. Gördüğünüz gibi şu anda ısınmaya başladı. Probu ayarlayarak orta yerlerden, yani orta yükseklikte bir yerde durmasını sağlıyoruz. Böylelikle daha doğru bir ölçüm yapacağımızı düşünüyoruz. Şu anda yirmi yedi derece sıcaklığa geldi. Hala çıkıyor. Ee, şu gördüğünüz P I D aldığı sinyalle buradan gerekli komutları şu gördüğünüz üniteye veriyor. Bu bir solid state relay, e, röle dediğimiz alet. Ve bu elektrik akımını açıp kapatmayı bu alet yapıyor. Bu ısıdığı için de e, buna bir soğutucu ünite gerekiyor. Bayağı ısınan şeyler bunlar. O yüzden buradaki arkadaşımız bunun altına büyük bir alüminyum blok heatsink kullanmış. Öyle soğutuyor. Aslında şurada gördüğünüz sistem bizim kendi Electric Brewery'de kullandığımız sistemin çok temel ve basit hali. Ee, bu paslanmaz çelik filtre özel yapım bir filtre. Ee, arkadaşımız bunu e, sanayi sitesinde yaptırmış. Burada gördüğünüz ince bir ağ var, mesh var paslanmaz çelikten.
Altına ve üstüne birer çerçeve atılmış. Ortada taşıyıcı yine paslanmaz çelik çubuklar var ve punta kaynağıyla kaynatılmış. Gayet sağlam, düzgün gözüken bir filtre. Şimdi biz bunu altmış dört derece dedik ama e, yetmiş derece istenilen sıcaklığa çıkarttık. Çünkü bir, bu içine daldıracağımız süzgeç soğuk, artı maltımız soğuk. Dolayısıyla sıcaklık hızlıca düşecektir. O yüzden önce yetmişte tutuyoruz. Düştükten sonra mayşeleme sıcaklığı, istenilen mayşeleme sıcaklığını altmış dört derece tekrar ayarlayacağız P I D'yi. Şimdi içine yavaşça süzgecimizi daldırıyoruz. Evet, oturdu. Şimdi kırdığımız maltı içine dökelim. İki tane malt hazırladık. Biri üç buçuk kiloluk, e, pale malt hazırladık, kırdık. Şurada hazır. Üzerine de yarım kilo Kara Münih iki ve Kara Münih bir ekledik. Şimdi malt karışımımızı yavaşça mayşeleme kısmı için süzgecin içinden bırakıyoruz. Evet. Şimdi yavaşça karıştıralım. Ee, tabii sistemi çok iyi tanımıyoruz. O yüzden bazı ayarlarımızda yanlışlık olabiliyor. Gördüğümüz kadarıyla e, bu su miktarı biraz az geldi buna. O yüzden birazcık su ekleyeceğim. Evet. üç litre daha su koyduk. Şu anda on beş litre toplam su oldu bu kazanımızda. dört kiloluk maltımızda. Evet, şimdi daha güzel görüyorum. Buradan bir hortumla şu gördüğünüz küçük pompayı kullanacağız. E, pompa mayşenin dibinden çektiği e, mayşeyi tekrar ortadan içine geri yollayacak. Ve böylelikle e, sıvı sirkülasyonu artacak. Böylelikle daha homojen bir sıcaklık elde edeceğiz. Mayşelenmeye bu şekilde devam edeceğiz. Gördüğünüz gibi küçük pompamız dipten çektiği mayşeyi yukarıdan tekrar göbeğe geri yolluyor. Mayşe gayet güzel. Beklemeye devam edeceğiz. E, mayşeleme süremiz bitti. bir saat beş dakika kadar mayşelemeyi yaptık. Şimdi yağmurlama, durulama, sparja geçeceğiz. Ee, öncelikle şu sirkülasyon pompamızı kapayalım. Sparge yapmak için öncelikle süzgeç kısmımızı kazanımızın içinden dışarı çıkarmamız gerekiyor. Bunu yükselteceğiz ve altına şu gördüğünüz fırın ızgarasını koyacağız ki süzülme bunun üzerinden tekrar kazana geri gelsin. Şimdi bunu yavaşça yapıyoruz.
Evet. Bu ağırlıklarda bu mümkün. Bunun altmış yetmiş kiloluklarını pek düşünemiyorum. Evet. Süzülme bittikten sonra şimdi yağmurlama suyunu içine yollamaya başlayacağız. Evet. yetmiş altı derece su hazırladık. beş litre suyu yavaşça gezdire gezdire üzerinden dökmeye başlıyorum. Bunu yavaş yapmak daha iyi olsa gerek. Şimdi böyle direkt döktüğümüz zaman suyun direkt geçtiğini düşünüyoruz. Yani mümkün olduğu kadar suyu dağıtmamız gerek. O yüzden gezdire gezdire böyle yapmak daha mantıklı. Mümkün olduğu kadar fazla şeker almamız gerekiyor. Toplam sekiz litre sparge, yağmurlama, durulama suyu koyuyoruz. Yağmurluyoruz çünkü e, maltımızda kalan çok güzide şekerlerimiz var. Onlar da tekrar mayşemizin içine, wörtümüzün içine kalsın diye. Çöpe gitmesin diye. Evet. Şimdi süzgecimizi dışarı çıkardık. Artık kazanımız bir kaynatma kazanı haline geldi. Mayşe tankı görevi bitti. Bu alet gerçekten güzel çalışıyor. Bakın böyle yani tek bir e, cihazla, tek bir istasyonla her türlü işinizi bunda yapabiliyorsunuz. Hem hot liquor tank başta ısıttık. Sonra mayşelemeyi yaptık. Şimdi kaynatma zamanı. E, şu anda üstte işte gördüğünüz köpükler, yani proteinler birikti. Birazdan ısı biraz daha arttıktan sonra, sıcaklık arttıktan sonra bu kırılacak. Bu protein kırılmasına hot break deniyor. Yani sıcak kırılma bu anda oluşacak. Ondan sonra yavaş yavaş bunlar yok olacak ve pişirme süreci, kaynatma süreci başlayacak. Şimdi gravite yoğunluk ölçümü için bir örnekleme alalım. Evet, şimdi bunu soğutmamız gerekiyor. O yüzden şurada hazırladığımız buz banyosuna bunu daldıralım. Evet, bu sistemin vigorously boiling'i de böyle oluyormuş. Ee, şu anda ilk hopumuz olan yirmi sekiz gram Columbus'umuzu atıyoruz. Aldığımız örneği soğuttuk.
bin kırk iki başlangıç gravitemiz var. Şimdi biraz daha teknik bilgiye girelim. Yeni makine, işte, alet edevat deniyoruz ama teknik olarak kendimizi geliştirmeye devam etmemiz lazım. Chris White'ın kitabında öğrendiğimiz bir bilgiye göre Chris White, White Labs'ın Amerikalı ünlü bir e, maya fabrikası bunlar. Sıvı mayalarında dünyaca ünlüler. Onların önerdiğine göre mayayı hydrate ederken e, mayanın on katı kadar bir suda mayayı önce canlandırmamız gerekiyor. E, SafAle S dört kullanacağız. E, Fermentis bu firma, bunu üreten firma ve onların önerisine göre olan derecede yirmi dokuz derece sıcaklıkta bu mayayı canlandıracağız. on beş dakika kalacak. Daha sonra kendisini ıslandıktan sonra karıştıracağız ve hazır olduktan sonra atacağız. Chris White kesinlikle e, fermentere mayayı direkt serpmeyin diyor. Biz şu ana kadar böyle yapıyorduk. İyi sonuçlar alıyorduk. Bakalım bu sonucumuzu etkileyecek mi? Kendisi diyor ki eğer fermentere mayayı serperseniz yarısı boşa gider. Çünkü hem ölür hem de istemediğiniz bir sürü maddeyi yanında maya harekete geçerken içine hapseder. Ve hapsettiği şeyleri de fermantasyon süresince biraya kusar. yirmi sekiz gram U S Cashmere. Berraklık için son beş dakikada bir Protoflok tableti atıyoruz. Ee, Irish Moss'un tabletlenmiş hali. Şimdi son ölçümümüz için tekrar bir örnekleme alalım. Graviteyi ölçeceğiz. Şimdi soğutucu bobinimiz hazır. Ee, bu güzel bir paslanmaz çelik bobin. Bizde bunun bakırı vardı, kendimiz yapmıştık ama bu güzel yapılmış bir şey. Şimdi bunu sanite etmemiz gerekiyor. Ee, sanitasyon malzemesinde banyo yapabiliriz ya da içine daldırıp bir beş dakika kaynatabiliriz. Evet. Ee, burada mayşe aşamasında kullandığımız bir pompamız duruyor. Bunu da sanite etmemiz gerekiyor. Bu iki şeye yarayacak. Hem bunu fermentere aktarırken pompayı kullanacağız. O yüzden sanite olması gerekli. Aynı zamanda e, bu coil her ne kadar kuvvetli de olsa e, sıvının içinde, mayşenin içinde ne kadar hareket olursa o kadar efektif bir soğutma olacak. O yüzden de pompanın yapacağı sirkülasyon soğutmayı çok daha hızlandıracaktır. O yüzden pompayı da şu anda çalıştıracağız. Kendisi bir devir daim yapacak ve sanite olmuş olacak. Bu arada pompada devir daimi yapıyor. Pompanın devir daimi yaptığı zaman soğutucunun hatları arasından daha fazla sirkülasyon olacağı için soğutma daha efektif olacak. Şimdi soğuk suyu açıyorum ve soğutmaya başlıyorum.
Gördüğünüz gibi kaynatmaya şu seviyeden başlatmıştık. Sanıyorum bir dört litre kadar buharlaşma, kaynama oldu. Gravitenin iyi arttığını düşünüyoruz. Bakalım göreceğiz. Şebekeden gelen soğuk su bobinimizin içinden geçiyor. Geçerken e, mayşemizi soğutuyor ve daha sonra sıcak olarak çıkıyor. Isı transferi bayağı efektif. Tekrar gravitemizi ölçüyoruz. bin elli beş. Soğutmamız bitti. Şimdi soğutucu bobinimizi alıyoruz. Temizliğe doğru gidecek. Transfer için deminki pompamızda kullandığımız hortumu kullanacağız. Ee, tortular dibe çöktü. Şimdi yavaşça transferi başlatıyorum. Evet. Tekrar oksijen banyosuna başlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Mayamızı koyacağız. Ve hava kilidimiz. Şimdi fermantasyonun başlama ve bitme zamanı geldi.
Ve şimdi bira zamanı. Blonde. Belgian. Başka videoda görüşmek üzere.